Hepinize yeniden merhaba sevgili dokuzuncu sınıflar ve sevgili T Y T öğrencilerim. dokuzuncu sınıfların son ünitesi olan doğa ve kimya konusuyla karşınızdayım. Ben normalde tahta üzerinden veya akıllı tahtadan anlatıyorum derslerimi biliyorsunuz ama bugün okula gitme imkanım olmadı. Bu ünitenin daha çok böyle yansıtarak anlatılmasının daha ekonomik ve kullanışlı olacağını düşündüğüm için de böyle bir yola başvurdum. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız ve anlaşılır olur sizler için de. Doğa ve kimya ünitesinde su, çevre daha çok böyle el üzerinde tutulacak, e, temizliği merak edilen ve korunması merak edilen kısımlardan olacak. İlk olarak doğa ve kimya ünitesinde e, su ve hayat kısmında sizle buluşuyoruz. Nasıl değişik bir sunum oldu bu. Ana haber bülteni sunuyor gibi oldum bir anda, cümlelerimi toparlayamadım. <laughs> Neyse siz beni anlıyorsunuz. Şimdi bir kere suyun canlılar için önemi dediğimizde herhalde oturup burada sizinle uzun uzun su şöyle iyi bir şeydir, böyle iyidir, şöyle daha daha iyidir diye konuşmamıza gerek yok. Hatta ben tahta üzerinde anlatacak olsaydım sizden şunu isteyecektim. Suyun canlılar için önemini sizin bana yorum olarak yazmanızı isteyecektim ve yine de istiyorum bunu. Aslında bunu böyle söyleyip geçmeyi düşünüyordum ama sonra dedim ki neyse hadi tamam yine anlatalım. Bilinse de bunlar belki aklımızda daha önce uyanmayan başka fikirler burada yazılıdır. O yüzden hızlıca yazıp geçeceğim ama eğer siz daha ben yazmaya başlamadan aklınıza gelen bir şeyler olursa bunları lütfen yorum olarak belirtin. Burada yazsa da belirtin. Bakalım gerçekten kaç kişi e, suyun canlılar için ne kadar önemli olduğunu farkında. Bunu gerçekten görmek istiyorum çünkü. Şimdi su biliyorsunuz vazgeçilmez temel ihtiyaçlarımızdan birisi. Başlıca öneminde bir yaşam ortamıdır. Temel besin maddesidir. Vücut, vücut sıcaklığını dengede tutar. Deriyi nemlendirerek kurumasını önler. Vücudun enerji ihtiyacının karşılanmasında rol oynar. Besinlerin rahatça yutulmasını kolaylaştırır ve ağız kuruluğunu önler. Yiyecek ve içeceklerle vücuda alınan besinlerin sindirimine yardımcı olur. Asitlik dengesinin korunmasına yardımcı olur vücutta. Vücuttaki toksin maddelerin atılması ve taşınmasını sağlar. Biliyorsunuz idrarla ve kanla oluyor bu işler. Böbreklerin düzenli olarak çalışmasını sağlar. Vücuttaki metabolik süreçlerin gerçekleşmesine yardımcı olur. Vücut için gerekli olan vitamin ve minerallerin çözülmesi için bir ortam sağlar. Kayganlaştırıcı özelliği nedeniyle eklemlerin birbirlerine sürtünmesini engeller, organların birbirini etkilemeden çalışmasına yardımcı olur. Bitkilerin kökleriyle mineralleri almasını ve yapraklara kadar taşınmasını sağlar. Sualtı ekonomisinde yaşayan, yok ekonomisi ne ya? Sualtı ekosisteminde yaşayan canlıların yapısında çözülmüş olarak bulunan oksijeni almalarını sağlar. Ve son olarak yeşil bitkilerin fotosentez yapmalarında rol oynar demiş. Son olarak dediğim burada son olarak tabii ki. Bunlar dışında sizin de aklınıza gelen farklı faydalar varsa paylaşırsanız hem birbirinize faydanız olur hem de ben de dediğim gibi gerçekten neleri bilip bilmediğinizi veya nelerden haberdar olduğunuzu görmüş olurum en azından.
Şimdi su kaynakları ve su kaynaklarının korunmasının önemi kısmında doğada yeryüzünde bulunan suların yüzde doksan yedisi tuzlu sular arkadaşlar. Biz içme suyu olarak yalnızca tatlı suları tercih ediyoruz. Yani sadece doğada yeryüzünde bulunan suların yüzde üçlük bir kısmı bize içecek su olarak geri geliyor. Şurada da hatta bu e, toplam oran içerisindeki bu bölümlerin oranlarını görebiliyorsunuz. Yeryüzünde su kaynağı olarak okyanuslar ve denizler, kar ve buzullar, yeraltı suları, göller, akarsular, bataklıklar ve atmosfer bulunuyormuş. Atmosferde bulunan su buharında bize bir e, su kaynağı olarak belirtmiş. Bakın şurada diyor ki tatlı su kaynaklarının ancak hacimde, hacimce yüzde yani binde yedisi kullanılabilmektedir. O kadar küçük bir sayı ki. O yüzden zaten bu su tüketimiyle ilgili hayatımızda dikkat etmemiz gereken birçok unsur var. Birazdan da bunları konuşacağız derken geldik zaten. Su tasarrufuna yönelik çözüm önerileri demiş. Yine bu kısımda da aklınıza gelen çözüm önerilerini aşağıya sıralamanızı istiyorum. Gerekiyorsa videonun bu kısmını durdurun ve sizin aklınıza gelen tasarruf için ne yapmalıyız kısmını aşağıda bana yorum olarak belirtin lütfen. Biliyorsunuz dünyada şu anda küresel ısınma var. İşte veya su israfından dolayı özellikle Afrika'da, güney ülkelerinde su sıkıntıları yaşanıyor. Hatta T R T belgeselde Su Savaşları diye bir belgesel serisi var. Orada gidip e, kuyu açmaya çalışıyorlar. İçilebilir su sağlamak için kuyu açmaya çalışıyor iki tane adam. İkisi de mühendisti sanırım. Biri turizm mezunu, biri de mühendisti ya da öyle de olabilir. Ama güzel işler yapıyorlar. İşte onlar orada daha profesyonel bir işler yapıyorlar ama biz günlük hayatımızda suyun tasarrufu için neler yapabilirmişiz? Su kaçakları bulunan şehir şebekeleri ve binaları tesisat, binalardaki tesisatlar yenilenmelidir. Suyu akıtan bozuk musluklar tamir edilmeli ya da değiştirilmelidir. Suyu az tüketen çamaşır ve bulaşık makineleri tercih edilmelidir. Hani böyle enerji sınıfı, A enerji sınıfı, A plus plus enerji sınıfı falan diyorlar ya. İşte bunlar hep elektrik ve su tasarrufuna yardımcı olan şeyler. Ve çamaşır ve bulaşık makineleri tam kapasiteyle çalıştırılmalıdır. Su akışını azaltan ve su basıncını arttıran sprey musluklar ya da hava karışımlı musluklar tercih edilmelidir. Lavabo ve banyoda su kullanırken musluklar sürekli açık tutulmamalıdır. Mesela diş fırçalarken birçoğumuz biliyorum ben açık bırakıyoruz muslukları ama dikkat etmeliyiz. E, hatta şey diyorlar, abdest alırken bile böyle hani ayaklarınızı atana kadar suyu kapatmanız o kadar önem arz ediyor ki. O yüzden günlük hayatımızda suyun böyle fazladan akmasına mümkün olduğunca biz kendi adımıza e, eğer engel koyarsak buna dünyayı da bu açıdan kurtarmış olabiliriz. Motorlu araçlar yıkanırken sürekli su akıtılmamalıdır. Tarım arazilerinin sulanmasında otomasyona geçilmeli, yağmurlama ve damlama sulama yöntemleri tercih edilmelidir. Yağmurun bol yağdığı dönemlerde ve bölgelerde yağmur suyu hasadı yapılmalıdır. Tatlı su kaynaklarının atıklarla kirlenmesi önlenmelidir.
Atık suların arıtılarak yeniden kullanımı sağlanmalıdır. Denize kıyısı olan yerleşimlerde deniz suyunu arıtma tesisleri yapılmalıdır. Suyu kaçak kullananlara karşı caydırıcı yaptırımlar uygulanmalı. Tüketici kullandığı suyun bedelini mutlaka ödemelidir. Tüketiciyi su tasarrufuna teşvik edecek uygun bir fiyat politikası belirlenmelidir. Yine burada belirtilen önlemler ve tasarruf tedbirleri dışında sizin de aklınıza gelen bir şeyler olursa aşağıda göstermenizi mutlaka istiyorum. Peki bu kaynakların korunmasına yönelik olarak belli başlı çözüm önerileri varmış. Nasıl e, tutabiliriz suyumuzu diye. Onlara bakalım biraz da. Ulusal, bölgesel ve havza düzeyinde yapılacak su planlamasına yönelik çalışmalar, yatırımları ve kalkınmayı yönlendiren planlama süreçleriyle uyumlu olmalıdır. Su kaynaklarının tahsisi, kullanılması, geliştirilmesi ve kirlenmeye karşı korunması ile ilgili hukuki düzenleme ve idari yapı oluşturulmalıdır. Atık suların arıtıldıktan sonra tarım ve sanayide kullanılması teşvik edilmelidir. Atık suların arıtılmasına yönelik altyapı tesislerinin yapılmasında, bakımında ve işletilmesinde en uygun sistem ve teknolojiler tercih edilmelidir. İçme ve kullanma suyu rezervuarına atık sular boşaltılmamalıdır. Su havzalarında akaryakıt ile çalışan kayık, motor ve benzeri araçlar kullanılmamalıdır. İçme ve kullanma suyu temin edilen rezervuarlarda su ürünleri avcılığı ve yetiştiriciliği yapılmamalıdır. Derelerden kum ve çakıl çıkarılması amacıyla kum ocağı açılmamalıdır. Çünkü bu yeraltı sularından sızıp böyle o ortamdaki su kaynağının azalmasına neden olabilir. Su havzalarına yakın yerlerde turizm, sanayi ve mesken yerleşmelerine izin verilmemelidir. Su havzalarına yakın yerlerde dinlenme tesisi, akaryakıt istasyonu ve benzeri tesisler yapılmamalıdır. Yine su havzalarına yakın yerlerde tarımsal faaliyetlerin kontrol ve denetimi yapılmalı, suni gübre ve tarım ilaçları kullandırılmamalıdır. Erozyonun etkilerini azaltacak çalışmalar yapılmalı, erozyonla mücadele edilmelidir. Yeraltı sularının kayıt dışı, aşırı ve bilinçsiz kullanımı önlenmeli, yeraltı sularının yıllık beslenme miktarından daha fazla su yer üstüne çekilmemelidir demişiz. Yine burada işte bahsedilmiş bu kaynakları korumak için neler yapılabileceği. Şimdi biraz su sertliğinden bahsedelim sizinle. Su sertliği diye bir tabir duyduk mu? Şimdi hocam su böyle elimize alıp tutabildiğimiz bir şey değil bizim. Bu sertlik kavramı ne demek? Buradaki görsellerde de göreceğiniz gibi herhalde suyun içinde çözünen belli başlı bazı madenlerle veya e, elementlerle ilgili şeyler olacaktır buradaki. Sıcak suyun kullanıldığı duş başlıklarında, musluklarda ve iletim borularında böyle beyaz beyaz lekeler görmüşsünüzdür diyor. Peki bu beyaz tortular nereden geliyor diyor. Şuradaki resimlerin hepsi bizim günlük hayatımızın bir parçası. Şimdi şu kısımda yağmur suyunun atmosferden yeryüzüne inerken karbondioksit gazıyla karşılaşması ve bunun sonucunda da asidik bir gaz çözeltisi haline gelmesi, yani asidik, asidik bir çözelti haline gelmesini görüyoruz biz. Yağmur suyu da bu şekilde asidik bir özellik kazanıyormuş.
Şimdi bu asidik özellikteki yağmur suyu diyor toprak içinden geçerken toprakta bulunan belli başlı minerallerle ve özellikle de suda çözünmeyen minerallerle bir araya gelerek yine belli başlı bileşikler oluşturuyormuş. Mesela toprakta çözünmeyen yine kalsiyum karbonat. Biz bunu zaten kireç olarak biliyoruz. Suyla bir araya geldiğinde sudaki kalsiyumu meydana getirirken magnezyum karbonat da sudaki magnezyumu meydana geliyor. Ve burada bazı bikarbonat yapıları açığa çıkıyor. Bu formülleri size ya da bu reaksiyonları size soracaklarını zannetmiyorum. Olayın mantığını anlayın sadece. İçerisinde çözülmüş olarak çok miktarda kalsiyum ve magnezyum iyonları bulunan suya sert su denir. İçerisinde çözülmüş olarak kalsiyum ve magnezyum iyonları bulunmayan ya da çok az bulunan suya yumuşak su denir. Şimdi şu katılar toprakta bulunuyor. Yağmur suyu bu topraktan geçerken bunlar içerisindeki kalsiyum ve magnezyumu kendi yapısında çözüyor. Ve bunlar bizim e, iletim borularımızdan ne yapıyor? Evlerimize kadar ulaşıyor. Suda çözülmüş haldeki kalsiyum ve magnezyum olarak. İşte bunlar da o ortamdaki su gidip buharlaştığı zaman yine, daha doğrusu orada eğer bir ısınma olursa veya bir bekleme olursa şurada suda çözülmüş olan magnezyumla e, kalsiyum ters tepkimeye girerek tekrar o yüzeylerde kalsiyum karbonat ve magnezyum karbonat çökeltileri oluşturuyor. İşte bu çökeltileri de biz yüzeyde şunlar olarak görüyoruz. İşte bunlar hep kireç diyoruz. Yani kireç çözücüler, pas çözücüler var. Bu şekilde bir kireç tortusu meydana getiriyor. Şurada da zaten az önceki ters reaksiyonu yazmış. Evde meydana gelen reaksiyon bunlar. Şuradaki katılar oluşuyor yüzeylerde. Ee, peki bu sert sular niye istenmiyor? Yani bu tamam sadece beyaz leke mi bizim hoşumuza gitmeyen? Hayır. Suyun lezzetini bozar, ağızda acımsı bir tat bırakır. Deriyi tahriş eder, saçları matlaştırır. Ki Kilis'in suları gerçekten çok kireçli. O yüzden benim ellerimde ve e, hani ayaklarımın topuklarında mesela maalesef yüzeylerinde çok fazla aşınma ve kuruluk oluyor. O yüzden sık sık ellerimi ve ayaklarımı nemlendirmek zorunda kalıyorum. Vücudum da aynı şekilde. Bu da deriyi tahriş ediyor. Derinin tahriş olmasına ve saçların matlaşmasına, saç dökülmelerine yol açıyor. Bu doğru gerçekten. Yıkanan kumaşları yıpratır ve ömrünü azaltır. Kapkacakların renklerinin atmasına neden olur. Sebzelerin katılaşmasına ve renksizleşmesine neden olur. Lavabo ve, lavabo ve küvetlerin beyaz ve parlak rengini bozarak matlaştırır. Köpürmeyi engellediği için temizlikte daha fazla sabun tüketimine neden olur. Sıcak su borularında, elektrikli ev aletlerinin rezistanslarında, musluklarda, kazanlarda, mutfak eşyalarında kireç birikimine ve tortulaşmaya neden olur. Bu kireç birikimi ve tortulaşma da ısı aktarımını engeller. Bu da enerji tüketimini arttırır. Şimdi şurada bir oran vermiş. Mesela litresinde sıfır ila yetmiş beş miligram bu e, kalsiyum karbonat gibi kireç içeren, kirecin oluşumuna neden olan katılar bulunduran sulara yumuşak sular diyormuş. Litresinde üç yüzün üzerinde bulunan sulara da ne diyormuş bu? Çok sert sular diyormuş. Yani sert su demem için yüz elli ile üç yüz barının arasında olması gerekiyor. Yumuşak demem için de sıfır ile yetmiş beş miligram arasında olması gerekiyor.
Şimdi zaten bu sert suyu niye istemediğimizi söyledik. Bu sert suları e, yumuşak suya çevrimi gerek arıtıcı sistemleriyle ve boru yerleştirme sistemleriyle yapılmalı ki günlük hayatımız biraz daha kolaylaşsın, iyileşsin hem de su tüketimimiz azalsın. Şimdi bu birinci bölümdü. Buraya geçiyoruz. İkinci bölümde de çevre kimyasından bahsedeceğiz. Şöyle gidelim. Neymiş buradaki ana meselemiz? Hava kirliliği, su ve toprak kirliliği ve çevreye zararlı kimyasal kirleticilerin etkilerinin azaltılması. Yine bu konuda sizden oldukça fazla dönüş bekliyorum. Öncelikle hava kirliliği ne demekmiş? Havanın bileşimini değiştiren, katı, sıvı ve gaz halindeki kirleticilerin insan sağlığına, canlı hayatına ve ekolojik dengeye zarar verecek miktarda veya sürede atmosferde bulunmasına hava kirliliği denir. Şu e, havanın katmanları, e, atmosferin katmanları daha doğrusu. Oldum olası ben bunları ezberleyemiyorum. Eğer bununla ilgili bir kodunuz varsa onu benimle de paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü bunların sıralaması sanki bir gün bir yerde bana sorulacakmış gibi hissediyorum hep. Belki bir milyoner yarışmasında falan sorulabilir yani. O yüzden bununla ilgili bir ezberiniz varsa bana da söylerseniz çok sevinirim. Diyor ki bizim hava kirliliğimize en çok sebep olan gazların başında e, azot ve karbondioksit ve bir de kükürt oksitler gelmekte. Doğada çünkü havada ne var? Azot var, oksijen var, diğer gazlar var sonrasında da. İşte bu azotla oksijenin ve atmosferdeki diğer gazların tepkimeleri sonucunda açığa çıkan belli başlı gazlar havanın kirlenmesine neden oluyor. Şurada gördüğümüz gibi görüntüler oluşmasına neden oluyor. Mesela azot oksitler diye bahsettiğimiz N O X, N O X şeklinde gösterilen N O ve azot dioksit gazları hava kirliliğine neden olan başlıca gazlardan birisi. En çok fosil yakıtlarda ve elektrik santrallerinde varmış bu. Mesela bakın havadaki azot havadaki oksijenle bir araya gelip azot oksiti oluştururken, azot monoksiti oluştururken azot monoksit tekrar bir oksijenle tepkimeye girerek azot dioksiti oluşturuyor. Şimdi azot monoksit suda çözünmüyor ama azot dioksit suda çözünüyor. Şuradaki tepkimeyi de görüyorsunuz zaten. Azot, azot dioksit suda çözünerek H N O üç yani nitrik asit ve yine azot monoksit gazlarını oluşturuyor. Bakın bu suda çözündü dediği yer atmosferdeki su buharında çözünüyor buradaki e, benim azot dioksitim. E bu da tabii ki yağmur yağdığı zaman yeryüzünde yağmur suları ile birlikte azot nitrik asitin yağmasını sağlıyor, yağmasına neden oluyor. Bu da haliyle yere düştüğünde hem hava kirliliğine hem de yeryüzündeki bazı mikroorganizmaların zarar görmesine, toprağın zarar görmesine, yaprakların zarar görmesine neden oluyor. Düşünsenize yaprağın üstüne asit yağıyor. Ne oluyor? Burada delinmeler meydana geliyor. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Azot salınımı olan e, şeylerin azaltılmasına. Mesela ne demiştik buna? Fosil yakıtlar dediğimiz için fosil yakıt kullanmayacağız da belki elektrikle çalışan veya suyla çalışan aletler kullanmaya çalışmak bunların e, önüne geçmemizde bize yardımcı olur. Karbondioksit nerede peki? Karbondioksit zaten hayatımızın birçok kısmında var. Solunumla fosil yakıtların yakıtın, yakılmasıyla ve endüstride en çok maalesef karbondioksit salınımı meydana geliyor. Normalde demiş havadaki karbondioksit dengesi yeşil bitkiler tarafından dengelenir ama biz eğer e, bu karbondioksiti fazlaca işte farklı faaliyetlerle beslersek doğaya, bunun bize mutlaka bir kötü dönüşü olacaktır. Burada da en çok küresel ısınma tabii ki bizim karşımıza çıkacak olan şey. Peki bu küresel ısınma nasıl daha çok meydana geliyor veya e, sera etkisi diye bir şey duyduk mu? Şurayı okumak istiyorum. Burada güzel belirtmiş. Yine de izah edeceğim size. Atmosfer gazları tarafından güneş ışınlarının soğurularak ısının hapsedilmesi olayına sera etkisi, atmosferde sera etkisine neden olan gazlara da sera gazları ismi verilmekteymiş. Mesela karbondioksit de bir sera gazı. Daha önce hiçbir seraya girdiniz mi bilmiyorum. İçerisi cayır cayır yanar. Yani dışarıya göre en azından bir on derece, on beş derece bazen daha sıcak bir ortama girersiniz. Bu kışın tarım yapmayı kolaylaştırır. Bize eğer yukarıdaki atmosfere, şimdi atmosferde güneşin bazı zararlı ışınları ne yapılıyor? Oradaki gazlar tarafından soğurulup yeryüzüne inmesi ya da oradaki gazlar tarafından yansıtılarak yeryüzüne inmesi engelleniyor. Ama biz eğer buradaki o katmandaki gazlara zarar verecek olursak, oranlarını bozacak olursak, örneğin karbondioksitinin miktarını artırırsak, buradaki karbondioksit güneş ışığından gelen ısı, e, ışınları kendi içinde daha çok soğurur ve yeryüzüne fazlaca ısı olarak yansıtır. Bu da bizim küresel ısınmaya sebep olan başlıca etkenlerimizden biri olur. Peki diğer etken kükürt oksitler. Yine kükürt oksitler de S O X şeklinde gösteriliyor. S O iki ve S O üç gazlarıymış buradakilerde. Ama daha çok yaygın olanı tabii ki e, kükürt dioksit gazı. Şimdi havadaki kükürt dioksit, azot dioksit ve ozon gazıyla, ozon ozon dediğimizde bir gaz, yani sadece böyle bir katı bir e, katman şeklinde bir şey değil. Ozon gazı, ozon gazı diyoruz hep. Bunlar yüksek sıcaklıkta tepkimeye girerek kükürt trioksit gazını oluşturuyorlarmış. Kükürt trioksit de yine gökyüzündeki bulutların içinde bulunan veya atmosferdeki su buharıyla tepkimeye girerek e, zaç yağı da dediğimiz aslında buradaki H iki S O dördü, yani asit yağmurlarına sebep olan çözeltinin oluşmasına maalesef neden oluyor. Bunlar da yine yeryüzüne düştüğü zaman hem toprağa hem de yeryüzündeki canlılara ve suya zarar veren bir e, asit yağmuru meydana gelmiş oluyor kükürt oksitler nedeniyle. O yüzden bunların oluşumuna mümkün olduğunca karşı gelmeye çalışacağız. Su ve toprağın kirlenmesine neler sebep oluyor? Bundan konuşalım biraz. Suyun fiziksel, kimyasal ve biyolojik özelliklerinin olumsuz yönde değişmesine, insan sağlığında ve su kalitesinde bozulmalar yaratacak atık maddeler su kaynağına boşaltılmasına su kirliliği denir. Toprağın fiziksel, kimyasal, biyolojik ve jeolojik yapısının bozulmasına da toprak kirliliği denilmiş. Şimdi bunların başında tabii ki plastikler var. Bu plastikler Ee, Yunanca ne diyormuş? Şurada gözüme takıldı. Biçimlendirme anlamına gelen plastikos sözcüğünden gelmekteymiş. Peki bu plastikler doğada çok uzun sürede çözünüyor biliyorsunuz. Ve bu plastiklerin suda ve toprakta bulunması burada yaşayan mikroorganizmalara da, burada yaşayan diğer canlı hayata da maalesef zarar veriyor. Uzun uzun incelemeyeceğim bunları. Şöyle zarar verir, böyle zarar verir diye. Zaten bildiğiniz şeyler. E, deterjanlar yine aynı şekilde en çok suların kirletilmesinde maalesef rol, rol oynuyor. Deterjanlar özellikle suyla karıştırılarak kullanıldığı için zaten e, su üzerinde daha çok e, bozucu etki yaratıyor. Sonrasında da bu sular gidip sonrasında da bu sular gidip toprağa karışınca oradaki hayatı da maalesef bitirmiş oluyor. Orada artık bitki yetişmiyor, top, herhangi bir ağaç yetişmiyor. Bunlar bizim için maalesef kötü etkiler yaratmış oluyor. Organik sıvılar demiş. Daha çok e, bu çevre kirliliğine ve tabii ki dolaylı yoldan da su kirliliğine neden olan şeyler. Mesela organik sıvılara burada belirtmiş klorlu benzen, fenol, toluen, aseton, alkol gibi şeylerin. Yani bunlar genelde fabrikalardan çıkan atıklar oluyor arkadaşlar. Bunların gidip suya dökülmesi hem suya hem de çevreye oldukça zarar veriyor. Ağır metaller de yine en çok endüstride maalesef e, meydana gelen atık türleri. Bunların da yine suya katılması aslında kirlilikten çok zehirleyici ve toksik etkilere ve kanserojen etkilere neden olduğu için bunlardan da kaçınmamız gerekiyor. Pilleri biliyorsunuz atık kutusuna atmamız gerekiyor. Çöpe atmamamız gerekiyor. Çünkü bu çöpte de eğer bir karışıklık olursa, toprağa karışırsa burada da yine kanserojen etkilerin olması ne yazık ki işten bile değil. Atık kutularına atmamız gerekiyor. Ve kalan bütün endüstriyel atıklar da ne yazık ki hem toprağın hem de çevrenin zarar görmesine neden oluyor. Biz de bu atık türlerini, her bir atığın kendi ayrışma şeyi oluyor böyle. Mesela yollarda da çöplerde üç ayrı işte cam, plastik ve kağıt şeklinde ayrılmış durumda atık kutuları var. Plas-, e, fabrika atıklarının da buna göre daha profesyonel bir yolla ayrıştırılmış olması gerekiyor. Şimdi son olarak bunun son bölüm olması lazım. Çevreye zararlı kimyasal kirleticilerin etkilerinin azaltılması için ne yapılması gerektiğinden bahsetmiş. Üretimde enerji, su ve ham madde kaynakları etkin ve verimli kullanılmalıdır. Doğal kaynakların kullanımında ekolojik dengeye zarar verecek faaliyetlerden kaçınılmalıdır. Yenilenemeyen enerji kaynaklarının kullanımı azaltılmalıdır. Doğada bulunmayan ve endüstride üretilen maddelerin geri dönüşümü sağlanmalıdır. Atık sular arıtıldıktan sonra çevreye bırakılmalıdır. Çevre sorunlarında kaynağında engel olunmalıdır. Evet, orta yoldan değil en baştan çözüm bulmak gerekiyor. İzlenecek çevre politikası ekonomik, sosyal ve teknik ilerlemelerle uyumlu olmalıdır. Endüstriyel alanlarda çevreyi daha az kirleten yöntemler kullanılmalıdır.
Endüstriyel faaliyetlerde oluşabilecek kazalar önlenmelidir demişiz. Çevreye zararlı kimyasal maddelerin sürekli ve etkin kontrolü yapılmalıdır. Çevreyle uyumlu tarım politikası geliştirilmelidir. Toprak kullanımı ve yönetimi alanındaki kararlar çevreyi koruyucu ve geliştirici nitelikte olmalıdır. Erozyonla mücadele edilmeli ve bitki örtüsü korunmalıdır. Etkin ve rasyonel şehirleşme kararları verilmeli ve ulaşım modelleri geliştirilmelidir. Çevre konusunda kamuoyunun bilinci ve duyarlılığı artırılmalıdır. Şimdi ben bu kısımda zaten çok fazla soru geleceğini zannetmiyorum. Bu konuda daha çok e, bir bakayım şurada elimdeki kitaptan herhangi bir çıkmış soru gelmiş mi? Geldiyse onu da sizinle paylaşayım. iki bin on yedi Y G S'de geldi diye not almışım çünkü. Bir saniye. Demiş ki aşağıda verilen gazlardan hangisinin atmosferde sera etkisinde katkısının olması beklenemez? Karbondioksit, metan, diazot monoksit, C F C ve oksijen. Şimdi zaten bunlar içerisinde oksijenin hemen sırıttığını görüyorsunuz siz de. Çünkü oksijen zaten bizim hayatımızda daha çok bize hayat katmak adına var olduğu için sera etkisi yaratan gazlardan biridir diyemeyiz. Bu kadar konu işledik mesela. Burada hiç bunlardan bir şey bahsedilmemişti. İşte bu ünite biraz bizim genel kültürümüzü de ölçen bir ünite. Buradan son on yılda iki tane soru gelmiş diye okumuştum ben. İnşallah bu yılda gelir. Siz de yaparsınız. Çünkü bunlar banko sorular oluyor genelde. Gözünüz korkmasın. Bakıyorum devamında bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Evet, burada da ünitemiz bitmiş zaten. Bu şekilde dokuzuncu sınıfların bütün konu anlatımlarını tamamlamış olduk. Umarım siz de e, şu an T Y T öğrencisiyseniz bütün dokuz ve on konularını bitirip başarı elde edersiniz. dokuzuncu sınıfsanız eğer önden bir çalışma yapmışsınızdır. Okuldaki notlarınıza faydası olur bunların. İlerleyen dersimizde diyemeyeceğim, artık bir dersimiz kalmadı dokuzuncu sınıflar. İnşallah on bir ve on ikilerin ablalarınızın, abilerinizin konu anlatımlarını da bitirdiğim zaman soru çözümleri yapacağız sizinle birlikte. Biraz tuhaf oluyormuş. Son ders konuşması daha önce hiç yapmamıştım. Ama müfredat değişirse zaten içindeki bizim şu ana kadar anlattığımız kısımda düzenlemeler ben de mutlaka yaparım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İlerleyen videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.